Arkadaşlar selam. Ee, Gas Station Part üç videoma hoş geldiniz. Videoda giriş yapmayı unuttuğum için buradan bir gelip selam vermek istedim size. Ee, beğenip yorum yaparsanız Part dört o kadar çabuk gelir. Sizi videoya gönderiyorum. Hoşçakalın.
Tamam, başka pislik var mı? Yok. Başka pislik var sensin. Tişörtsüz gelinir mi? Sopayı vursam mı diyecektim. Sonra benzin verdiğim aklıma geldi. O yüzden vurmadım. Kazı kazan bitmiş. Patlamış mısır bitmiş. Şundan bir dört tane ekleyelim. Bir tane de kazı kazan ekleyelim. Tamam. Hoş geldiniz dizel tabi. on bir galon. Tam on bir galon verdim. Ne oluyor lan? Oğlum o nasıl bir şimek lan? Senin sesin miydi o? Piçe bak. La tuvaletin içinden geçmişsin ya. Temizlenmiyor da. Nasıl bir yaptıysa artık şuna bak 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 bak. Temizlemiyorum ama. Sokarım. Boklu boklu kalın içinde. Sen devam et. Senin ağzına sıçayım ben. altmış dolarlık mal aldın. yetmiş dolarlık sıçtın yani. Dizel vereyim. Devam et. Bekleme yapma. Al bakayım sen de. Dükkanımızı bir temizleyelim.
Sana bir geçireyim. Güle güle. Gel bakayım. Hoşça kal. Ben gidiyorum tuvalet temizlemeye. Bir daha deneyelim. Böyle bir temizleyelim bu abimiz. Bu abimiz içmiş galiba. Bekleyin az geliyor. Şunu da dolduralım hatta. Bir numara buyur. Bir tane şey için mi beni çağırdın kasaya? Ha, koydum. Paranı aldım nasıl olsa. Sen dizel içicisine benziyorsun. Tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi doktor adamın arabası dizel olur. Dizel alacaksın sen. Ama taksiyle gelmiş. Taksiyi çalmış gelmiş. Mis. Ne kadar verdi? yirmi dolar. Güzel. Cebin kalmaz ki yani böyle bir arabaya binersen. Fazla kaçırdık. Evet, buyurun. Bir numara. Hoşçakalın. Kim bu? Nasıl bir eliniz var? Ben anlamıyorum ki. Beni ilgilendirmiyor. Allah! Aa! Ne oluyor lan? Oğlum havaya uçtuk lan. Lan bir yanlış benzin vereyim dedim. Buyurun. İki numara. Hoşçakalın. O raflara sıçmış biri.
Şunu da alalım. Böbreğini satmışsın ki bu arabaya biniyorsun işte. Devam et. Bir numara buyurun. Elveda. Hoş geldiniz. Ulan eski moda benzin diyorsun. Dizleri kabul etmiyor. İki numara buyurun. Hoşçakalın. Sen bekle ablacığım. Ben bir camını sileyim. Sonra göndereceğim ben seni. Camın büyük şimdi. yirmi dolardan fazla vermen lazım mantıken. Ne kadar verdi? yirmi bir. Eyvallah. Bak buna küçük. Bu on üç on dört dolar verecek gibi. Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum? Vallahi ben bu oyunu yapıyorum, bu simülatör işini. Kaçıyorsun sandım. Vallahi odunu verecektim. Buyurun kasayı alalım. O mal sipariş etmiştik. Onlar gelmiş. Unuttum. Bir numara. Al git. Sen. Devam et. Şunları yükleyelim. Tamam. Bir numaraya bakayım. Buyurun. Allah. Havaya uçtuk. Tamam. Şimdi şu metin şeyini yapalım. Buradan güzel para veriyor.
T T.
Tamam, yirmi dört dolarımız. Enayi parası lazım yani bunlar. yirmi dört dolar deyip geçmeyin. Zaten üç kuruşa satıyoruz burada benzini.
Şu da olsun. Şimdi bir yatı- yakıt stoklarımıza bakalım. Bu bitmek üzereymiş. Fulle. Bunu fulle. Tamam. Yükseltmeler. Şuraya da dizel ekleyelim. Mis. Allah oğlum sen sen sakalına tükür. Çocuğu. Gitti lan. Ya sus konuşma da al şu benzini. Al bakayım. Tamam. Devam et. Benim gaz kazan oynamam lazım. Çekil. Çekil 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 çekil. Ver. Kaz kaz kaz. Baş çıktı gibi ama. Yo. Bir şey kazandım galiba. dört. beş tane mi çıkması lazım? on dolar. Buna kodu. Lan bırak lan. Lan adam kaçıyor lan. Oğlum dolandırıldık lan.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Deli oldum ya. Vermiyorum benzinimi. Deli ettiniz beni. Ayaküstü var ya. Çakan çakana. Gel dayı. Hamidiye suları almışsın. Cam pis. Temizleyelim. Şimdi hemen bir mal sipariş etmem lazım. Müşteri beklesin. Şu dört tane bundan, dört tane bundan, dört tane, dört tane. Ekle, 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 ekle. Tamam. Gönder gelsin. Ben şu mallarımı alayım. Şöyle Lay's chipslerimizi koyduk. Abla sen bekle, vallahi yapacak bir şey yok. Raf doldurmam lazım. Seri seri.
Yetiştiremeyeceğiz gibi. Dolduralım hadi şakirlerimizi de. Bu görev bitmez. Ben seni göndereyim. Ver paramı git. Ben dükkanımı rahat rahat fullleyeyim. Lan arkaya niye koyuyorsun lan? Tamam. Oo, dolduramadık hala. Fulle fulle fulle. Ne kadar kola almışız ya. Ya bunlar da çok boş gözükmesin. Bu neymiş? Bu da çakma isti. Çakma isteği çok satamıyoruz galiba. Raflar dolu. Son kutumuzu da atıyorum hemen. Evet, son kutumuzu da attık. Şimdi paspasımızı elimize alalım. Dükkanımızın son bir temizliğini yapalım arkadaşlar. Elimizde dört yüz dolar. Dükkanımızı temizledik, doldurduk, yıkadık, parlattık. Kapatıyorum. Açalım hatta. Kaydedelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.